Herkese merhaba. Ay.
Bir dirhemcik bile aklı olanlar. Yağmur yağsa da, rüzgar esse de uydurmalı mutluluğu kaderine. Yağmur yağsa da, rüzgar esse de uydurmalı mutluluğu kaderine. Yağmur yağsa da, rüzgar esse de uydurmalı mutluluğu kaderine. Her gün yağar çünkü yağmurlar. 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 Her gün yağar çünkü yağmurlar.
Çay oldu mu acaba ya? Şuna bir bakayım.